Evet, başlayalım dostlar. Savaş Günü Bitcoin son dakika videosundan herkese selamlar. Saat sabah dört buçuk sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi dört Bitcoin Ethereum son dakika videosundayız. Söz verdiğimiz gibi videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Piyasayı değerlendirmeye çalışacağız. Dilimiz döndüğü kadarıyla. Bundan sonra eski usul takılacağız. Tamamen eski usul. Ne o? Şey, ilkel çağlardan kalma yöntemlerle. Destek dirençlerimizi çizeceğiz. Minör destek dirençlerimizi çizeceğiz. Ve destek direnç arası Fibonacci atarak çok eski bir yöntemdir bu. Bitcoin'in yeni A T H sürecini kovalamaya başlayacağız. Aynı şekilde Ethereum'da kovalamaya başlayacağız. Yayına başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız bütün acil yayınlardan ve videolardan haberdar olabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapacağım. Biraz canım sıkkın bugün. Nedenini söyleyeyim hemen. Herkes bilsin. Videoyu izleyen herkes bilsin. Ee, herhalde yıllardır, bir yılı geçti. Bir dolandırıcı bize musallat oldu. Sağ olsun. Discord'umuzdaki arkadaşlarımıza mesaj atıyor kendisi, benmişim gibi. Sizlerden para talep ediyor. İşte ne bileyim sizlerden e, bir internet sitesine yönlendirme yapıyor. Paranızı oraya aktarmanızı istiyor falan filan. yüz milyon defa falan söyledim herhalde. Ben kimseye mesaj atmam. Kimseden para talep etmem. Kimsenin parasını herhangi bir internet sitesine yönlendirmem. Şu arkama bir bakın. Bakın bir ortamıma bir bakın. Burada bir milyon liranın üzerinde ekipman var. Yaşadığım hayat, bindiğim araba, göstermiyorum diye, yani çekmiyorum, göstermiyorum, sosyal platformlarda paylaşmıyorum, mütevazi yaşıyorum diye benim para ihtiyacım olduğunu falan mı sanıyorsunuz? Ya da niye size ben mesaj atayım? İşte paranı buraya gönderdiğim. Bu tuzaklara düşmeyin. Bir arkadaşımız bu tuzağa düşmek üzereymiş. Benim ekip arkadaşlarım hemen hızlı bir şekilde müdahale etmiş. Parasını kurtarmış. Ona rağmen geliyor videonun altına yorum atıyor. Diyor ki bunlar dolandırıcı. Arkada bir algoritma var. E, ekip olarak beni dolandırmaya çalıştılar. Oğlum siz ne kadar gerizekalısınız ya. Yemin ediyorum artık bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Benim çok şükür, Allah'ıma bin şükür olsun. Sizin paranıza ihtiyacım yok. Ben işimi trade yaparak, kaldıraç yaparak, spotta trade ederek, Amerikan hisselerini trade ederek, Borsa İstanbul trade ederek, altın trade ederek, Eurobond trade ederek kazanım, geçimimi sağlayan birisiyim.
O yüzden ben kimseye arkadaşlık isteği atmam. Lütfen rica ediyorum. Bunlara kanmayın artık. Sene iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşe gidiyoruz. Kanmayın ya. Dolandırılmayın. Bu kadar basit. Ben uyarımı yapmış olayım bir kere daha da. Sonra başlayalım. Şimdi Bitcoin'in grafiğindeyiz. Ethereum'da da çizdim aynı grafiği. İlkel yöntemlerle ilerleyeceğiz bu süreçte. yirmi dört saat canlı yayınlarımız devam ediyor. Yeni işlemlere girdik. Ee, şu an işlemlerden kârdayız. Spot copy trade de devam ediyor. Orada da bazı pozisyonlarımız var. Onları da kovalıyoruz. Her yerden ekmeğimizi kazanmaya çalışıyoruz. Kimseyi dolandırmadan. Ee, şimdi Bitcoin'de ekranlarda da gördüğünüz gibi dört H üzeri yetmiş bin dört yüz altmış beş dolar üzerindeki minör, bakın bu sarı olan minör destektir. Şimdi destek dirençleri öğrenelim. Çünkü Perşembe günü bugün canlı yayına giremedim. Kusura bakmayın. Teknik nedenlerden dolayı. Ama Perşembe günü canlı yayında büyük ihtimal biz altcoin'leri inceleyeceğiz. Ve altcoin'leri incelerken destek direnç çizerek inceleyeceğiz. Eski usul gideceğiz ve içeride formasyon arayışına gireceğiz. Yani bir formasyon var mı yok mu, destek direnç kırıldı mı gibisinden hedeflere bağımlı ilerleyeceğiz. Bugün Bitcoin'le başlayalım. Sizler de yavaş yavaş ısının bu videolarla. Sonra canlı yayınlarda çok eski bir sistemle çok daha sağlıklı ilerlemeye başlayacağız. Şimdi ekranda gördüğünüz grafikte sarı çizgiler minör destek ve minör direnç görevi görüyor. Beyaz çizgiler ana destek ve ana direnç görevi görüyor. Yeşil kesik gördüğünüz çizgilerse yine düşebileceği, yani toplama bölgeleri olan trend bölgelerini bize gösteriyor. Eskiden bunu turkuaz atıyorduk, artık yeşil atıyorum. Trend bölgelerimizi gösteriyor. An itibariyle en yakın seviye şu an yetmiş bin dört yüz altmış beş dolar destek olarak Bitcoin'de çalışıyor. Bu desteğin üzerinde kaldığı sürece dört saat mumlarda pozisyonlarımızı long yönlü alıyoruz. Hem spotta hem kaldıraçta. yetmiş bin dört yüz altmış beş dolar altına gittiği takdirde de hemen oraya not almışım. Bakın dört H destek altı short demişim. Bunun altında da short denenebilir. Yükselen bir minor trendimiz var. Bu trend short hedefini gösteriyor. Eğer böyle yetmiş bin dört yüz altmış beş dolar altına giden bir Bitcoin görürsek short hedefimiz trend testidir. Buraya kadar short pozisyon denenebilir anlamına geliyor. Aynı zamanda yetmiş bin dört yüz altmış beşten pozisyon kapatmanız gerektiği anlamına geliyor. dört saatlik üzeri long buraya yazmışım. yetmiş bin dört yüz altmış beş üzerinde de kapanışlar geldiği sürece ilk hedef yukarıdaki minör direnç olan yetmiş bir bin dokuz yüz seksen iki dolardır. Long'da olan arkadaşlarım da bu bölgeye kadar long pozisyonlarını stoplu bir şekilde yakın izli stop yaparak takip edebilirler. E, spot işlemde olanlar da bu bölgelere kadar takiplerini sürdürebilirler. Uzun zaman sonra yeşil bir mumun yükselişinde video çekiyor olmaktan açıkçası çok keyifliyim şu an.
Şimdi burada bir formasyon var. Gördüğünüz gibi bir yükselen trend ve bir minör trendim var. Burada çok efsane bir formasyon oluşmuş durumda. Bu formasyonun hedefini birlikte bulalım. Bitcoin nereye kadar gidebilirmiş kısa vadede? Hemen yeşilden alıyoruz. Şöyle hedefe oturtacağız buraya. Direnç bölgesini oluşturdum. Hedef bölgesini. Şimdi Bitcoin'in kırdığı muma geliyorum hızlı bir şekilde. Hangi mum üzerinde kırılım yapmış? Burada ve bir sonraki mumu kapatmış gördüğünüz gibi. Saat on birde gelen kapanış burası. Ve Bitcoin'in hedefine bakacağız şimdi. En tepede trendimiz yetmiş üç bin yüz yedi dolar. Bitcoin'in A T H yapabilmesi için yetmiş üç bin yüz yedi dolar üzerine gittiğini görmemiz lazım. Kesik çizgilerle oraya trendi sizler için belirttim. Ve yeni A T H hedefimiz kısa vadede belli olmuş oldu. Hemen buraya minör bir direnç gönderiyoruz. yetmiş dört bin iki yüz yetmiş sekiz dolar bizim için minör bir direnç görevi görecek Bitcoin cephesinde. Söyleyebileceklerim Bitcoin açısında şu an bunlar. Isı haritasına bakmak istiyorum sizlerle birlikte. Ne varmış ne yokmuş bir güncelleyelim ısı haritamızı. Short pozisyonların tamamı neredeyse yok edildi gitti. Bunun altından gelen long beslemesi yok. Bakın farkında mısınız? Tahta boş. Hiçbir şekilde long işlemi gelmiyor burada. Bir güncelleme yapalım. Hyblock Capital bazen bunu yapabiliyor. Bir güncelleyelim, bir bakmaya çalışalım ne olmuş ne bitmiş. Evet bak gördünüz mü? Bazen alt temiz gözükür. Bir güncellerseniz Hyblock Capital kendine gelir. Bakın long'la beslenmiş. Gördünüz mü? Aşağıda birçok long pozisyon var. Hatta bir tane şurada büyük bir pozisyon açılmış. Tam yetmiş bin dokuz yüz kırk dört dolarda. Bitcoin'i kısa vadede en baba geri çekilmeyi nereye kadar görebiliriz? Isı haritasına göre yetmiş bin dört yüz doksan altıya kadar görebiliriz. Attığımız destek dirençlerde var mı böyle bir şey? Bakın yetmiş bin dört yüz altmış beşte minör desteğimiz var. dört yüz doksan altıda ısı haritası desteğiydi. Buraya kadar bir geri çekilme gelebilir. Geldiği takdirde stoplu bir şekilde long işlem için çok da güzel bir fırsat verecektir. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Şimdilik Bitcoin'de beklentilerimiz bu yönde. Bir de gidelim Ethereum'umuza bakalım. Ethereum'da durum neymiş? Ethereum'a bakmadan önce ufak bir uyarı daha yapmak istiyorum sizlere. Affınıza sığınaraktan. Discord kanalında yeni bir uygulamaya geçtik. Katıl ailesi, katıl üyeleri için yeni bir uygulamaya geçtik. Bu uygulamaya ben kendim geçmek istedim açıkçası. Geçmek de zorundaydım bence. Nedir bu uygulama? Biliyorsunuz bizler kaldıraç işlemler açıyoruz ve kapatıyoruz. yirmi dört saat canlı yayınımız var. Oldukça başarılı çalışan bir sistemimiz var çok şükür.
Şimdi biz bu sistem içerisinde sizlerden ne istiyoruz? Diyoruz ki kardeşim bize para ödemeyin ama işlemlerinizi Bitget'te açın. Biz de sizin borsaya ödediğiniz komisyonlardan komisyon alalım. Gayet net, basit bir şekilde anlattık derdimizi. Ama kanal içerisinde e, on bin dolar, beş bin dolar, üç bin dolar bakiye atıp borsa hesaplarına hiçbir şekilde işlem açmayan, bir ay boyunca işte dört bin dolar, yedi bin dolar, on bin dolar, en baba kırk bin dolar işlem açan ve genel olarak işlem açıyormuş gibi gözüküp başka borsalarda işlem açan dostlarımız var. Bunların önüne bir türlü geçemedik. Bir Binance sevdasıdır, tutulmuşlar. Bir türlü geçemedik. Bu yüzden bir karar aldım. Radikal bir karardı. Gönül koyanlara yapacak bir şey yok. Ee, benim de gönül koyduğum çok konu var. üç yılda birçok insanı milyoner yaptık. Bir faydalarını da görmedik. Herkes parasını kazandı, çekti, gitti. O yüzden ben ekibimin hakkında, kendi hakkımı da yedirmemek adına çok çok radikal bir karar aldım. Bundan sonra yirmi dört saat canlı yayınlara katılmak için gelen arkadaşların kaç parayla geldiği bizi ilgilendirmiyor. Ama hacim yapma zorunlulukları var. Bir ayın sonunda beklenilen hacmi sağlayamazlarsa gruptan sorgusuz sualsiz çıkartıyoruz. Bilginiz olsun. Daha sonrasında gruba tekrar girmek istiyorsanız söylersiniz. Size şartlar anlatılır. Şartlara el veriyorsa sizin için tekrar girersiniz. Sizlerden beş kuruş para almıyoruz. Kendi paranızı, kendi borsanız hesabınıza atıyorsunuz. Sizlere sinyallerden, oluşan canlı yayın sinyallerinden eğitimlerinizi tamamlayıp işleme giriyorsunuz. Gayet basit bir sistem. Tek istediğimiz şey bizi kandırmaya çalışmayın. Ve hacim yapın. Bu kadar. Sen hacim yapmazsan ben para kazanamam. Ben para kazanamazsam ekibimin e, hayatını idame ettirmesini sağlayamam gibi düşünün. üç yıldır biz sizden para kazanmıyoruz ama yeter artık yani. Bir yerde aptal yerine konulmaktan sıkıldık. Böyle bir karar aldık. Kanaldan ayrılmak isteyenlerin yolu açık olsun. Kendinize iyi bakın. İnşallah başarılı olursunuz. Kalıp devam etmek isteyen arkadaşlarımla da devam edeceğiz. Şimdi gelelim Ethereum tarafını hatırlatmamızı da yaptıysak. Ethereum tarafında da aynı Bitcoin'deki gibi bir görüntü var. Bu neymiş ya? Yine beyaz çizgilerimiz ana destek dirençlerimiz, sarı çizgilerimiz minör destek dirençlerimiz, yeşil çizgilerimiz ise trendler. Ve şu an Ethereum uzun zamandır kıramadı. Kırsa da üzerinde kalmayı, günlük mum kapatamadığı üç bin sekiz yüz yirmi dolardaki trendini kırmak üzere. Eğer üç bin sekiz yüz yirmi dolar üzerinde kalmayı başarabilirse, bakın dört H üstü long diye yazmışım oraya. Hedefi üç bin dokuz yüz yirmi iki dolar olarak gözüküyor. Long hedef beyaz trend bölgesi, yani beyaz ana direnç bölgesi, özür diliyorum. Buraya kadar bir yükseliş kendisinden bekliyorum. Altına gittiği takdirde de üç bin yedi yüz yirmi sekiz dolara kadar bir destek denemesi yapabilir. Bu minor desteği kaybettiği takdirde de short hedefi üç bin dört yüz seksen yedi dolar olarak gözüküyor. Burası da trend bölgesi sevgili dostlar. Bundan sonra daha anlaşılır, daha yalın bir şekilde eski sistem ilerleyeceğiz. Öyle kafanız da karışmayacaktır en azından.
Ethereum tarafında üç bin sekiz yüz yirmi doları şu andan itibaren trend destek olarak alarm da kurarak takip edebilirsiniz. Altında dört saat kapamalar gelmediği sürece ilk hedefimiz üç bin dokuz yüz yirmi iki dolar olarak gözükmekte. Yine Ethereum tarafında da çok güzel bir formasyon oluşmuş. Beraber formasyonu bulalım. Çünkü Perşembe gününden itibaren bütün altcoin incelemelerimizi eski usulle yapacağız. Bakın burada bir tane düşen trendim var. Gördünüz mü? Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas ve hiçbir şekilde üzerinde mum yok. Mumlar hep aşağıda kalmış. Şu an bir kere daha temas gerçekleştiriliyor. Bu bir dördüncü temas olarak geçerli. Hemen bakın geçmişten gelen de bir üçgen formasyonu oluştu şu an itibariyle. Bir yükselen trendim var. Temas bir, iki, üç, dört ve beşinci temasta bakın mum altta kapatmıyor ve güçlü bir şekilde yukarı doğru toparlanma geliyor. Ne demiştik her zaman? Beşli temaslar çok önemlidir. Beşinci de kırmıyorsa yön muhakkak yukarıdır diye. Beşinci de kırıyorsa da düşüşler genel olarak sert gelir diye hep söylemiştik. Eğer Ethereum bunun üzerine bir kapama yapmayı başarabilirse, dört saatlik en azından bir iki mum kapatabilirse üç bin dokuz yüz yirmi iki dolar direncini kesinlikle deneyecek demektir. Buranın üzerinde kalmayı başarırsa üçgen formasyonda oluşan hedef Bitcoin Ethereum tarafında dört bin yüz otuz dört dolar olarak gözüküyor. Ethereum'da beklenebilecek şimdilik en üst seviye burası olarak karşımıza çıkıyor. Bu hafta ve hatta önümüzdeki hafta Ethereum E T F tarafında para girişleri görürsek Ethereum'da çok daha sert yükselişlerin beklentisi içerisinde bir piyasa var. Biz de ona göre yeniden mumlarımızı çizer, yeniden hedeflerimizi oluştururuz ama şimdilik kısa vadede Ethereum tarafındaki durum da bu sevgili dostlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Videonun altına fikirlerinizi yorum olarak lütfen paylaşın bizlerle. Ne düşündüğünüzü bilelim. Bu çok çok önemli benim için. Aynı zamanda hala da bizi abone olmadan izleyen birçok dostumuz var. Abone ol butonuna basıp zil butonuna bastığınız takdirde bütün videolardan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ee, son olarak buradan gösterebiliyor muyuz? Twitter adresinde de Discord'da bunları paylaşıyorum ama Twitter'a da bazen atıyorum. Bu aralar Twitter'da aktif kullanmaya çalışıyorum. Bakın Twitter adresinde kendi sayfamızda, profilde Savaş ÇÜM diye bir Twitter adresimiz var. Buradan takip edebilirsiniz. Bütün gönderileri paylaşıyoruz. Haftalıkta oluşan çanağın kulbu takıldı, kırılım geliyor mu diye taktık mı diye paylaştım. E, bugünkü yükselişle ilgili dün bir paylaşımda bulundum. Aynı zamanda canlı yayın, e, videoda çektim. Videoda da beklentimi dile getirdim. Artık dedim Bitcoin'de yetmiş bin dokuz yüz yetmiş bin sekiz yüz bölgelerini bekliyorum diye. Genel olarak beklentilerimi sizlerle görsel halinde paylaşmaya özen göstermeye çalışıyorum. Ee, yirmi üç saat önce, yani dünkü paylaşımda da yetmiş bin üç yüz elli beş dolara kadar bir yükseliş beklentim var demiştim. Ee, bunun üzerine çıkarsa yetmiş iki sekiz yüz elli ve yetmiş dört yedi yüz yetmiş üçte takip edeceğim yerler, yetmiş bin sekiz yüz yetmiş altı direncini kırarsa takip edilmesi gereken yerler diye de belirtmiştim. Buradan da anlık olarak eğer yüz elli lira gibi bir rakam ödemek istemiyorsanız, Discord'a gelmek istemiyorsanız Twitter adresinden de beni takip edebilirsiniz dostlar. Saat kaç? dört kırk beş. Gene kısa güzel bir anlatım oldu diye düşünüyorum. Perşembe günü bir Allah'tan bir aksilik çıkmazsa Perşembe günü altcoin analiziyle birlikte olacağız. Altcoin'lerinizi değerlendireceğiz. Sizler soracaksınız, bizler cevaplamaya çalışacağız. Desteklerini çizeceğiz, dirençlerini çizeceğiz. Aynı burada gördüğünüz gibi formasyonlarını oluşturacağız ve hedeflerini bulmaya çalışacağız. Aşağı veya yukarı yönlü hangi projede işlem açıyorsanız hepsini değerlendirmeye çalışacağız dostlar. O yüzden Perşembe canlı yayınını kesinlikle ve kesinlikle kaçırmamanızı öneriyorum sizlere. Gününüz güzel, huzurlu ve mutlu geçsin, bereketli geçsin, kazasız belasız geçsin. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.